Merhabalar, Matematik on ikinci sınıf temel düzey kazanım kavrama testi çözeceğiz. Üslü ifadeler konusu. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda diyor ki üç üzeri altı, üç üzeri yedi ve üç üzeri sekizi toplasak, üç üzeri üç, üç üzeri dört ve üç üzeri beş toplamını bölsek ne buluruz? Şimdi diyorum ki bunları birbiri gibi yazayım, ortak paranteze alayım. Çünkü üç üzeri altıyı, üç üzeri sekizi hesaplamak bir sürü iş. üç üzeri altı artı üç üzeri yediyi nasıl yazarım? üç üzeri altı çarpı üç. üç üzeri sekizi nasıl yazarım? üç üzeri altı çarpı üç üzeri iki. Çünkü tabanlar olun, aynı olunca üstler toplanır. Burada gizli bir bir var. Topladım yedi yaptı. Topladım sekiz yaptı. Paydaya geldim. üç üzeri üç artı üç üzeri üç çarpı üç üzeri bir artı üç üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Şimdi ne yapalım? Şimdi de ortak parantez alalım. Yukarıda ortak olan üç üzeri altı var. Hemen payı yazıyoruz. Buradan üç üzeri altıyı aldım. bir kaldı. üç üzeri altıyı aldım. üç kaldı. üç üzeri altıyı aldım. üç üzeri iki kaldı. Bölü dedim. Aşağıda ortak olan, payda da ortak olan üç üzeri üç var. üç üzeri üçü aldım. bir. üç üzeri üçü aldım. üç. Burada da üç üzeri iki yaparsam bunların ortak olduğunu gördüm. Aynı olduğunu hemen sadeleştirdim. O zaman elimde kalan üç üzeri altı bölü üç üzeri üç. Bölüme varsa tabanlar aynıysa kuvvetler çıkarılır. Kimden? Paydadakine paydan çıkarılır. Üsttekinden alttaki çıkarılır. üç üzeri altı eksi üç. Bu da ne yapar? üç üzeri üç. Bu da üç çarpı üç çarpı üçten dokuz yirmi yedi deriz. İkinci soruya geçeriz. Böyle yine bir eşitlik vermiş. Eşitliği sağlayan x değerleri toplamını sormuş. Şimdi bakıyorum. Kuvvetim çift. Çift olunca eksililer ve artılar birbirine eşit olur. Ne biliyoruz? ikinin kuvveti de dörttür. Eksi ikinin kuvveti de dörttür. Karesi de dörttür. O zaman diyorum ki x kare artı iki eşittir x eksi bir olabileceği gibi x kare artı iki eşittir eksi x eksi bir de olabilir.
Buradan ikinci derece denklem gelecek. Onları çözeceğiz. Hemen şunu yapalım. X kare artı iki. Bu eşitliğin bu tarafını alalım. Eksi x artı bir eşittir sıfır olsun. Düzenlersek x kare eksi x iki bir daha üç eşittir sıfır. Şimdi buraya geldim. Şu eksi diye açarsam ne görürüm? Eksi x artı bir görürüm. Bunları da eşitliğin karşısına atalım. X kare artı iki artı x eksi bir eşittir sıfır. Düzenlersek x kare artı x ikiden bir çıktı. bir eşittir sıfır. Şimdi x değerleri toplamını sorduğu için tek tek x'leri bulup toplayabileceğimiz gibi ikinci dereceden denklemde kök toplamını nereden buluyorduk? Eksi b bölü a'dan buluyorduk. Bunu ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Şimdi buraya geliyorum. Eksi. Bunun b'si kaç? Eksi bir. B, <clears throat> burada b neydi? X'li terimin katsayısıydı. A neydi? X kareli terimin katsayısıydı. A'sı kaç? bir. Bu ne yapar? Artı bir. Eksi eksi artı yapar. Buna geldim. bir. A'sı bir. Bu ne yaptı? Eksi bir yaptı. E, bunları da toplarsam bir eksi birden ne bulurum? sıfır bulurum. Ve üçüncü soruya geçerim. Üçüncü soruda yine bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği sağlayan x değerleri toplamını sormuş. Şimdi bir üslü ifadenin bire eşit olabilmesi için gereken nelerdir? E, ya taban bir olur, ya kuvvet sıfır olur, ya da taban eksi bir iken kuvvet çift olur, değil mi? Başka ihtimaller yok. O zaman diyorum ki ya x eksi iki kendisi bire eşittir. O zaman x kare eksi dört her şey olabilir. Ya da x eksi iki eksi bire eşittir ama x kare eksi dört de çift sayıdır. Ya da x kare eksi dört sıfıra eşittir. Bu üçünün olma durumu bana sonucun bir olmasını getirir. O zaman diyorum ki bunları çözümleyelim, deneyelim. Buradan eksi iki karşıya artı iki gider, x eşittir üç olur. E, x yerine üç koyup sağlayacak mı bakalım. üç eksi iki bir. üçün karesi dokuz, dört çıkarsa beş. bir üzeri beş ne olur? bir olur. O zaman bu ne yaptı? Sağladı. Bunu aldık. Şimdi buraya gelelim. X eksi iki, eksi ikiyi eksi bire eşit olsun. Eksi iki karşıya artı iki geçer. Artı iki eksi bir, x bir yapar. E, x kare eksi dörtte bir eksi dört eksi üç yapar. Ama çift olmasını istiyordum. Olmadığına göre bunu almıyorum. Burada ne yapıyorum? Eksi dördü karşıya atıyorum. X kare eşittir artı dört oluyor. Hemen karekök alıyorum. X ya artı ikidir diyorum ya eksi ikidir. Hangisini alabilirim? Bakıyorum. Artı iki olur mu? X yerine iki koyalım. iki eksi iki, dört eksi dört. E bu sıfır üssü sıfır yapar. bir yapmaz. Bunu da alamıyorum. Buna geliyorum. Eksi iki, eksi iki, dört eksi dört. E bu da eksi dört üzeri sıfır yapar. Bu da bir yapar. O zaman bunu ne yapabilirim? Alabilirim. X değerleri toplamı demişti. Değerlerimiz neler? üç ve iki. Toplu üç ile eksi iki toplarsak ne yapar? bir yapar. Gelelim dördüncü soruya. Yine bize üslü ifadeler vermiş. Olduğuna göre demiş üç yüz yirmi dört üzeri x ifadesinin A B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi üç yüz yirmi dördü A B türünden yazmak istiyorsam A ve B de iki ve üçün kuvvetleri ise, kuvvetlerinin sonucu ise üç yüz yirmi dördü iki ve üçün katı olarak yazmalıyım. Şimdi bakıyorum zaten çift sayı olduğu için ikinin katı doğal olarak üçün katı mı? üç, iki daha beş, dört daha dokuz. O, evet, üçe bölünebildiğine göre üçün katıdır. O zaman şöyle yapalım. Önce ikiye bölelim. üç yüz yirmi dördü ikiye bölsek üç yüzün yarısı yüz elli, yüz altmış, yüz altmış iki çarpı iki olur. Yine çift sayı olduğu için ikiye böleriz. yüz altmış, seksen, seksen bir çarpı iki olur. Çarpı iki. E ben üç yüz yirmi dördü ne buldum şimdi? seksen bir dokuz çarpı dokuzdan üç üzeri dört olarak yazarım. E, bu iki tane iki olduğu için de iki üzeri iki olarak yazarım. Ama ne yapacağım şimdi? Bir de x alacağım. X'inci kuvvetini, yani üç üzeri yirmi dört x'inci kuvveti üç yüz yirmi dördün x'inci kuvveti üç üzeri dört x iki üzeri iki x olarak ne yapılabilir? Yazılabilir. O zaman şimdi bizim üç üzeri dört x ile iki üzeri iki x'i ne yapmamız lazım? Bulmamız lazım. Onun için de şu verdiği eşitlikleri kullanacağız. iki üzeri iki x artı biri iki üzeri x çarpı iki olarak yazabilir miyim? Evet, tabanlar aynıysa üstler toplanır. Bu olur. O zaman buradan iki üzeri x eşittir a bölü iki, iki üzeri iki x eşittir. Her iki tarafın karesini alırsam buna ulaşırım. A kare bölü dört olur. Birincisini buldum. Şimdi ikincisini de bulalım. üç üzeri x eksi biri de e, çıkarmak için de ne yapıyorduk? Bölüyorduk. üç üzeri x bölü üç olarak yazarız. üç üzeri bir olarak yazarız. Bu da neye eşit? B'ye eşit. O zaman buradan üç üzeri x eşittir üç b olur mu? Olur ama bize dördüncü kuvveti lazım. üç, üç üzeri dört x eşittir üç üzeri dört b üzeri dört olur. Şimdi burada yerine koyalım. üç üzeri dört seksen bir olur. Çünkü şıklara bakıyorum. Hiç üç üzeri e, tam sayıları kuvvet olarak vermemiş. O yüzden hesapladım. seksen bir çarpı b üzeri dört. iki üzeri iki x a kare bölü dört. Bunu düzenlersek tam sayıları başa atalım. seksen bir bölü dört. A kare b üzeri dört oldu. Hangi şıkta var? Burada var. Bu soruyu da bitirir. Beşinci soruya geçeriz. üç üzeri x on beş, yirmi beş üzeri y yüz otuz beş ise olduğuna göre iki x y eksi x eksi iki y eşiti kaçtır demiş. Şimdi üç üzeri x'i üç çarpı beş olarak yazabiliriz. O zaman ne olur? Bunu da karşıya atarsak, her iki tarafı üçe bölersek üç üzeri x eksi bir eşittir beş olur. Buna geliyorum. yirmi beş üzeri y'yi beş üzeri iki y olarak yazabiliriz. E, yüz otuz beşi de beşe böldüğümüz zaman yirmi yedi çarpı beş görürüz. yirmi yedi de nedir? üçün küpüdür çarpı beş. Burada da her iki tarafı beşe böleriz. beş üzeri iki y eksi bir eşittir üç üzeri üç. Peki şimdi ne yapacağız? Şöyle bir kuralımız vardı, hatırlar mısınız? X üzeri a eşittir y üzeri b ise ve x üzeri c eşittir y üzeri d ise.
Yani aynı sayıların farklı kuvvetleri birbirine eşitse. Bakın burada da aynı sayılar ama neler farklı? Kuvvetler farklı. O zaman şöyle bir oran oluyordu kuvvetler arasında. A bölü C, B bölü D. Sonra burada içler dışlar mı yaparsınız, sadeleştirme mi yaparsınız? Sonuca gidilir. O zaman hemen şunu yapıyorum. Buraya üç üzeri üç koyuyorum. beş üzeri iki y eksi bir. O zaman bu kuvvetlerin oranının birbirine eşit olması lazım. Yani ne yapacağım? Şöyle çapraz olarak kuvvetleri çarpacağım. Yani x eksi bir çarpı iki y eksi bir eşittir üç çarpı birden üç. Hemen çarpalım. X ile iki y'yi çarptım. iki x y. X ile eksi biri çarptım. Eksi x. Eksi bir ile iki y'yi çarptım. Eksi iki y. Eksi bir ile eksi biri çarptım. Artı bir. Bu da ne yapar? üç. Aa, bakın geldi bizimki. iki x y, iki x y. Eksi x, eksi x. Eksi iki y, eksi iki y. E bu biri de karşıya atarsam bu ne çıkar? iki. Cevap ne olur? A şıkkı olur. Ee, böyle bir eşitlik vermiş. X'in kaç olduğunu sormuş. Burada aynı kuvvet e, yapamayacağımız için x'li vermiş kuvvetleri tabanları benzer yapmaya çalışıyorum. Şimdi on beş dediğimiz şey nedir? üç çarpı beştir. üç çarpı beş üzeri x artı iki. Burada da ne yapıyoruz? Bu kuvveti ayrı ayrı yazıyoruz. üç üzeri x artı iki çarpı beş üzeri x artı iki bölü beş üzeri x artı bir. Şimdi dört yüz beşi de üçün ve beşin kuvveti olarak yazma hedefindeyim. dört yüz beşi beşe böldüğümüz zaman seksen bir çarpı beş olduğunu görürüz. seksen birin de üç üzeri dört olduğunu artık biliyoruz. dokuz çarpı dokuz, ikisi de dokuzun, e, ikisi de üçün karesi çarpıldığı zaman üç üzeri dört. Burada da e, üç ile beşi bölme ihtimalimiz yok kuvvetlerini bilmediğimiz için ama tabanları aynıysa kuvvetleri ne yaparız? Ne yaparız? Üsttekinden alttakini çıkarırız. üç üzeri x artı iki çarpı beş üzeri x artı iki eksi x artı bir eşittir üç üzeri dört çarpı beş olur. Şimdi şurayı düzenlersem x artı iki eksi x eksi bir olur. E artı x eksi x sıfır yapar. ikiden de beş çıkarsa bir kalır. Ne kaldı elimizde? üç üzeri x artı iki çarpı beş eşittir üç üzeri dört çarpı beş. E beşler sadeleşir mi? Arada toplama olmadığına göre sadeleşir. O zaman ne kalır? üç üzeri x artı iki eşittir üç üzeri dört kalır.
Bu durumda ne söyleriz? Tabanlar aynıysa kuvvetler de ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. O zaman x artı iki eşittir dört deriz. X eşittir iki deriz. Cevabı da işaretleriz. Bu videoyu burada bitirelim. Başka videoda görüşmek üzere.